İnsan bir kere çok ağır yaralandı mı, çiçeğin gölgesini bile hançer zanneder. İç yüzünü keşfetmediğin kimseyle dost olmaya kalkışma. Güçlü insanlar dürüstlüğü seçer, diğerleri yalanı. Umut, derin bir kayıp yaşarken elimizde sahip olabileceğimiz en güçlü şeydir. İçimde derin sessizlik, içimde inim inim kıvranan acı, dünyanın diğer ucunda duyulan kırık bir kalp sesi, dışarıda kar, fırtına tipi, içimde, içimden geçeni kimsenin bilmediği bir dünya kalabalık. Ve insan en çok kimde kaldıysa en çok oralı oluyor. Bazen boğulmak için suya ihtiyacınız yoktur. Kendi düşünceleriniz yeter. Unutmayın, en pahalı kelime keşkedir ve bedeli ömür ile ödenir. Dünyanın bütün güzel umutları ve şarkıları herkesin değildir. Güzel umutlar ve şarkılar sadece hissedebilenlerindir. Dil kelam ile, dost selam ile güzeldir. Güzel seveni güzel üzüyorlar. Bundandır çabuk kırılıp solmalarımız. İkimiz de aşıktık. O özgürlüğüne, ben ona. Hiçbir beklentim yok dediğimiz şu hayatta ısrarla güzel günleri bekledik. Ne garip bir çağ ki kıymet bilmek bile kıymetsiz hale geldi. Dervişe sordular, bu halimiz ne olacak? Derviş cevap verdi, Allah'ın, Allah'ın dediği olacak. Nasibim kadarsın dünya, çok da büyük görme kendini.
Kendi kalbinden emin olan başkasının şüphesinden rahatsız olmaz. Şimdi başımı kendi omzuma koyup gidiyorsam yenildiğimden değil, yanıldığımdandır. Güzel günler beklerken en güzel günlerimizden olduk. İnsan kıyamam dediği her şeyi mahvetmekle meşhurdur. Ne güzel insanlar vardı eskiden. Acı hikayeleri bile tatlı başlardı. Demek bunun için gittiler hikayelerden. Kendi halim diye bir yer var. Ben hep oradayım. Herkesin penceresi tıpkı kalbi gibidir. Kimininki öfke, kavga, nefret, kimininki aşk, sevgi, merhamet. Kimse sana karşı değil, sadece herkes kendinden yana. Hayatı kaybetmekten daha acı bir şey vardır, yaşamın anlamını kaybetmek. Susma, sadece içinden geçenleri bir kağıda yaz. Beğenmedin mi? Sil, karala ama susma. Sustukça içinde birikir tüm alfabe ve sustukça gözlerinden akar söz olarak. Susmak mı istiyorsun? Aç ellerini Yaradanına, sus. O söyleyemediğin her kelimeye bir çare bulur. Çok şükür Rabbime. Bazen susarsın çünkü hiçbir cümleye sığdıramazsın bazı kırgınlıkları. Herkesin hayatında onların görmek istediği kişiyim. Bu yüzden herkes için farklı biriyim. Sırrını kendinden başkasına sakın açıklama. Her sırdaşın mutlaka bir sırdaşı vardır. Hazreti Ali radıyallahu anh. Asla pes etme. Mucizeler umudun tükendiği yerde başlar. Artık insanlar bir siyah kadar yalnız, hayatlar bir gölge kadar aldatıcı. Ah umut, sen ne güzelsin bu kadar çirkinliğin arasında.
Gözleriniz sizi yanıltabilir ama hisleriniz asla. Çayımız mı acıydı, dilimiz mi sivriydi, gönlümüz mü kirliydi bilemedik. Aynı sofradan yemek yedik, karnı doyan düşman oldu. Her yürek bir insan taşır ama her insan bir yürek taşıyamaz. Şu hüznümün karşısı sanki sabır çarşısı, vitrini allı pullu, içi hasret sancısı. Elbet vardır her yolcunun bir yolu, her yolun bir yolcusu. Sonuçta insan çok da takılma, güneşi seviyorum der, gölgeye kaçar, yağmuru seviyorum der, şemsiye açar. Neye yarar insan dünyaları kazanıp da ruhunu kaybettiyse? Kaç dil bildiğin önemli değil, gönül dili bilmektir insanı değerli kılan. Mevlana Hazretleri. Niyeti kötü olan insandan değil, niyetinin kötü olduğunu gizleyen insandan kork. Kendi ayıbıyla yüzleşemeyen, elinde fenerle senin gölgende kusur arar. İnsanın vücudunda can diye bir organ var. Kimse bu organın nerede olduğunu tam olarak bilmiyor. Ve insanı sevdiği üzdüğünde en çok orası acıyor ve orası kanıyor. Belki de bu yüzden insan en çok sevdiğine can diyor. Soğuk bir insan değilimdir aslında. İçimin sinmediği, yüreğimin güvenmediği ve aklımın uzak dur dediği herkesten kaçıyorum. Bu saatten sonra sadece huzur istiyorum. Huzur. Sevgi emek dediler, emek verip nefret biçtim. Sevgi kutsal dediler, öptüm başıma koydum, celladım oldu sevdiklerim. Samimiyet mesafelere bağlı olsaydı, güneşe en yakın zirveler buz tutmazdı.
Kimini git dersin değerli olursun, kimini canından çok seversin gereksiz olursun. Ben Ömer Hançeri. Demem şu ki sevgili dostlar, bir yerinde yaşamın birileri bittiğini anlatıyorsa sevdalarını direnmek gerek, direnmek gerek hem de nasıl. Hani diyor ya usta, o güzel insanlar, o güzel atlara binip gittiler gitmemişler oysa, gittilerse de geri dönmüşler sevdaları zulalarında konuşacakları günü beklemekteler. Güzel dostlarıma kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Eğer kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın ama lütfen her daim güzel yüreklerde, güzel insanlarla kalın inşallah. Saygılarımla.